Merhaba değerli dostlar. Adıyaman Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden hepinize kucak dolusu sevgiler, muhabbetler. Bizler yeni bir programla sizlerle beraberiz. Bu okulda mezun olmuş ve bu okulda halen öğretim hayatına, öğretmenliğe devam eden hocalarımızla bir program yapmayı planladık. İlk etapta tabii heyecanlıyız çünkü okulumuzun en değerli hocalarından bir tanesi, üstadlarından bir tanesiyle meslek dersi hocası Dr.Sait POLAT hocamızla beraberiz. Hocamızı size tanıtacağız inşallah. Ondan anılar dinleyeceğiz. İmam Hatip'le ilgili meseleleri konuşacağız. Gençlerle ilgili tasavvurlarını alacağız. Nasihatlerini dinleyeceğiz hep beraber inşallah. Çok verimli bir sohbet olacağı ümidiyle başlayalım diyelim hocam. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Şükür hocam. Hocam bir önce bize kendiniz bir tanıtın. Oradan başlamış olalım.
Teşekkür ediyorum. Ben Sait Polat, 1964 Besni Atmalı köyünde doğdum. İlkokul öğretimimi köyümde tamamladım. Daha sonra Besni İmam Hatip Lisesi, kısa süreli de olsa Gaziantep İmam Hatip Lisesi ve daha sonra da lise kısmını da Adıyaman İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim.
Bitirdiniz.
Evet.
Hocam kaç yıllarıydı buraya kayıt yaptığınız yıllar?
Ben 1980 yılında Adıyaman İmam Hatip Lisesi'ne geldim.
Evet.
83'te de mezun oldum. Yani lise, evet, tam böyle yani siyasi eğilimlerin böyle zirvede olduğu bir dönemdi Türkiye açısından.
Tam çalkantılı dönemler hocam. Defterin ortasından girelim mi hocam? Şimdi öyle bir dönemde bir gencin, bir İmam Hatipli gencin hayata bakışı neydi, nasıldı, nasıl bakıyordunuz geleceğe? Çünkü bazı sıkıntılar da belki vardı hem siyasi anlamda hem farklı anlamlarda. Neyi tahayyül, ne olmak istiyordunuz arkadaşlarınızla, nelerin üzerinden bir hayat tasavvuru oluşturmaya çalışıyordunuz hocam?
Yani o dönemde biz daha çok yani bu dediğiniz anlamda değil de yani böyle çevremizin veyahut da hocalarımızın telkinleriyle hareket eden bir durumdaydık. Çünkü o zaman bazı şeyleri tam anlamıyla anlamlandıramıyorduk.
Evet.
Çünkü bazı olaylar oluyordu. Yani bunun kaynağı nedir, niçin böyle yapılıyor? Bu konuda fazla bilgimiz de yoktu. Yani altyapımız da yoktu. Ama Allah razı olsun hocalarımız bizi yönlendiriyordu, bize sahip çıkıyordu. Yani bazı olayların yanlış olduğunu, bu olayların içinde bir imam hatipliğin olmaması gerektiğini,
Olmaması gerek. Fitne çıktığı zaman değil mi hocam? Hani
evet, yani bu konulara dikkat etmemiz gerektiğini, bizim işimizin eğitim olduğunu öncelikle söylüyorlardı. Ve o hocalarımızdan Allah razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Hocam herhalde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani hadisi var ya, fitne çıktığı zaman hani oturan ayakta olandan daha hayırlıdır minvalinde.
Evet.
Bu durumda tabii hocalarınız da o bilinçle sizlere durmanız gereken yerin ne olduğunu ifade etmişler. Allah razı olsun. Hocam şimdi tabii okula ilk kayıt olduğunuz dönemleri bir böyle hatırlamaya çalışalım. Gençtiniz, liseye başladınız. Aynen buradaydı değil mi? Mekan olarak aynı yerde miydi? Yoksa farklı?
Evet, mekan olarak burasıydı ama bina değişti ya.
Burasıydı. Çok farklı. Evet hocam.
Çok farklıydı.
O nasıl bir havaydı, nasıl bir atmosferdi? O günü hatırlıyor musunuz? Mesela okula ilk kayıt olduğunuz gün.
İsterseniz ben ilk İmam Hatip'e nasıl kaydolduğumu anlatmak istiyorum.
Evet. Tabii hocam, lütfen.
O zaman ortaokul, lise beraberdi. Yani İmam Hatip 7 yıldı.
Evet.
Ben orta okulu Şambayat Ortaokulu'nda başlamıştım. İşte 1977'de İmam Hatipler açılınca babam bana dedi ki seni İmam Hatip'e kaydettireceğim. Tabii çocukluk aklımla ben yani orta ikiye geçmişim. Tekrar orta birden başlayacağım. Bu bir çocuk için hakikaten çok zor bir şeydi. Yani kabul etmiyordum ama bunu da açıkça ifade edemiyordum. Evet. O zaman babamıza olan saygımızdan dolayı. Hiç unutmuyorum. Babam beni Besni'ye götürdü. Orada işte ta İmam Hatip binası da yoktu. Mustafa Kelebek diye bir hocamız işte hem öğretmen, hem memur, hem hizmetli her şeyi o yapıyordu. Tabi bu zaman tanımıyorum. Müftülüğün bir odasını vermişlerdi kendisine. Gelen çocukları kaydediyordu. Tabi babam da beni götürünce kaydetti. Kaydederken de işte bazı sorular sordu. Dedi ki İstiklal Marşı'nı oku dedi bana. Ben dedim, ben bilmiyorum dedim.
Evet.
Yani ne soru sorduysa hep olumsuz cevap verdim. Benim amacım yani kaydolmamak, tekrar ortaokula gitmek.
Oraya kaydolmamak. <laughs> Evet. Evet.
Sonra hocam, Mustafa hocam anladı yani dedi ki ben seni kaydedeceğim dedi bana. Babam da ısrarcıydı.
Evet.
İşte hiç unutmuyorum, o şekilde kaydetti beni okula ve okul başladıktan sonra da Mustafa hocamın hakikaten çok değerli bir insan olduğunu gördüm.
Evet.
Mesela şunu hiç unutamıyorum. Benim bulunduğum sınıfta arkadaşların büyük bir kısmı ya hafızdı ya da yarım hafızdı. Yani Kur'an kursu eğitimi almış olan arkadaşlardı.
Maşallah, maşallah.
Yani ben bu arkadaşlar içinde çok silik kalıyordum. Çünkü onlar okuyordu, ben de harfleri bilmiyorum. İster istemez yani bir an önce İmam Hatip'ten kaçmak istiyordum. Ama Mustafa Hocam öyle bana bir yaklaştı ki yani teneffüs olduğu zaman beni odasına çağırırdı.
Koltuğuna geç otur derdi. Bir de çekmeceden bir çikolata çıkarırdı, bana ikram ederdi. Beni bağladı yani.
Allahu Ekber.
Yani ben işte okuma bilmediğim halde Mustafa Hocam bana o zaman 10'luk sistem vardı. 10 üzerinde yani 7 veriyordu, 8 veriyordu. Bu da benim hoşuma gidiyordu ve bu şekilde ben İmam Hatip'te kaldım.
Yani hocam kalbe dokunulunca aslında nelerin değişebileceğiyle alakalı ciddi anlamda aslında İslam'da da bir tebliğ metodu bu. Yani sahabi gittiği zaman bir irşat metodu, kalbe dokunulması gerektiğini önce.
Evet.
Bu şekilde zaten fikirler de değişir, dünyaya bakış açısı da değişir. Rabbim Mustafa hocaların sayısını artırsın.
Allah razı olsun.
Öyle ümit edelim, böyle bir şey de yapmış olalım.
Şunu da eklemek, evet, şunu da eklemek istiyorum Mustafa Hocam.
Tevriye de yapmış olalım hocam. <laughs> Evet hocam. Evet.
Mustafa Hocam tek öğretmendi. Yani başka kimse yoktu o zaman.
Evet.
Okulun ilk açıldığı dönemlerde. Bizi öğlen işte arası geldiği zaman beraber kendisi başımızda gider. Camide abdest kendisi alırdı. Biz de ona bakarak abdestimizi alırdık. Beraber kendisi imam olurdu. Biz de cemaat olurduk. O şekilde namazı kılardık. Ben namaza o şekilde alıştım, başladım. Ve cuma akşamları bize işte o zaman Besni'nin en büyük camisi Hacı Reşit Camisi'ydi. Mutlaka bizi oraya toplardı. Sınıfta yoklama yapar gibi yoklama yapardı.
İnşallah.
Ve o zaman işte her birimize dokunurdu yani. İşte bir tatlı alırdı, dağıtırdı bize. Ve bu da bizim hoşumuza giderdi.
Giderdi hocam.
Yani böyle tek tek ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin, nerede kalıyorsun, köyde mi geliyorsun, yani gibi sorular sorardı. Biz bir an önce o cuma akşamın gelmesini beklerdik.
Allah'ım. Hocam bakın 40 yıl olmuş ve 40 yıldır siz Mustafa Hoca'nın yaptığı o güzellikleri unutmamışsınız.
Evet.
Derslerin içeriklerini unutmuşsunuzdur, yapılan sınavları unutmuşsunuzdur ama Mustafa Hoca'nın o fedakarlığını, o cefakar duruşunu unutmamışsınız.
Aynı.
Gerçekten galiba bizim bu mesleğin de meslek olmaktan çok aslında bir adanmışlık ruhuyla yapılan bir mesele olduğunu, bir dava meselesi olduğunu da anlamak adına bu çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şöyle bir anım da var Mustafa Hocam. Ben Cumhuriyet Üniversitesi'nde doktora yaptım. Gittiğim zaman Mustafa Kelebek hocamın da orada olduğunu gördüm.
Maşallah.
Yani çok tuhaf oldum. Yani ben aslında işte Mustafa Hocam gitti yani. Telefon yok, iletişim yok, irtibat yok.
İrtibat yoktu.
Mustafa Hocam'la Sivas'ta karşılaşınca benim için çok büyük bir yani olağanüstü durum oldu.
Çok tevafuk olmuş hocam.
Çok mutlu oldum yani.
Demek ki Mustafa Hoca ilim yolculuğuna devam etmiş. Siz de arkadan onun arkasından gidip, evet.
Evet, Mustafa Hocam, evet, oradan Kütahya, Kütahya'dan sonra Kıbrıs'a geçti. Şu anda iletişimimiz devam ediyor.
Allah razı olsun hocam. Evet hocam, şimdi tabii gerçekten İmam Hatip bu ülkenin realitelerinden bir tanesi. Ve İmam Hatip nesli diye bir tasavvur var. Bununla alakalı çalışmalar var, çabalar var. Biz biliyoruz, tabii ki diğer liselerde okuyan gençlerimiz de gerçekten nadide. Bununla beraber İmam Hatip neslinin özel bir konumu, bir misyonu var aslında. Hem geçmişinden ilham almak, hem de geleceğine umutla bakmak adına çaba harcayan, gayret eden ve bir dava düsturuyla hareket eden bir gençlik tasavvurumuz var. Akif'in Asım'ın nesli diye tabir ettiği ve Haluk'un karşısında duran, Tevfik Fikret'in o Haluk tasavvurunun karşısında duran, onun karşısında dimdik direnen bir Asım'ın nesli tasavvurumuz var. Bu anlamda baktığınız zaman sizin okuduğunuz dönemdeki gençlikle bugünkü gençlik arasında hani eksileri belki çok değil ama artıları konuşmak adına neler fark ediyor, neler var? O gençlikle bu gençlik arasında nasıl bir fark var? Artıları eksileri bir konuşalım, böyle bir tahlil etmeye çalışalım inşallah hocam.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuya değindiniz. Yani tabii biz yaşımız itibariyle hem İmam Hatip'te okuduk, hem İmam Hatip'te çalıştık. Birçok şeyi biliyoruz yani İmam Hatipler adına. İmam Hatiplerin problemi, işte İmam Hatiplerin çektiği ızdıraplar, sıkıntılar, bunu zaman içerisinde gördük, şahit olduk. Şimdi ben şöyle görüyorum, yani bizim zamanımızda bir samimiyet vardı.
Evet.
Yani bir Allah rızasılık vardı. Yani bu çok önemliydi. Yani babalarımız bizi İmam Hatip'e gönderirken, yani çocuğum işte şu meslek sahibi olsun, şöyle bir işte geleceği olsun, kesinlikle bunu düşünmediler. Sadece dediler ki çocuğumuz yani Allah rızası için namazını kılsın, iyi bir insan olsun. Tek düşünceleri buydu. Yani
Şöyle hocam, çok özür dilerim, bir parantez açmak adına şöyle bir mesaj verelim mi kıymetli velilerimize? Hani diyor ya, ameller niyetlere göredir.
evet.
Niyetimizi bir tekrar gözden geçirmek adına bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Gençlerimizi bu okullara gönderirken ne niyetle gönderiyorsunuz? Tabii ki biz bu gençlerin okumasını, akademik olarak ciddi yerlere gelmesini istiyoruz. Bu önemli bizim için. Ancak bunu her tarafta yapabiliriz. İmam Hatip'te ise imanlı, ahlaklı, Geçmişini bilen ve geleceğe aydınlık bakan bir neslin oluşması adına bu niyetle gençleri buraya göndermek çok önemli diye düşünüyorum. Bu anlamda niyetlerimizi revize etmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Gözden geçirmemiz gerekiyor. Aynen. Zaten Allah rızası için olunca hocam diğer akademik başarılar kendiliğinden geliyor.
Evet hocam. Allah'ın izniyle gelir, gelir hocam.
Mesela bizim zamanımızda biz 37 kişi mezun olduk. Yani o arkadaşlarımızın hepsi ekmek sahibi oldu.
Elhamdülillah.
Yani o arkadaşlardan birçoğu yani içimizde profesör çıkan oldu, öğretim üyesi olan oldu, kaymakam olan oldu, hakim olan oldu. Yani şu anda işte belediye başkanı yapan arkadaşımız aynı dönemdeyiz.
Aynen.
Yani doktor olanlar, çıkanlar oldu. Yani o dönemdeki arkadaşların aileleri yani akademik başarıyı ön plana çıkartmadılar.
Ama sonunda akademik başarı da vücuda geldi.
Başarı geldi. Yani burada zaten işin temel özü de o. Yani insan Allah rızasını birinci derecede önemsediği zaman diğerler arkasından geliyor. Yani önemli olan şurada yani bir çocuğun dünyevi endişelerden dolayı yönlendirmek değil de hem dünyevi hem uhrevi endişeleri göz önünde bulundurarak bir ebeveyn bu konuda karar verebilmeli.
Evet hocam.
Yani bu konuda düşüncelerini netleştirebilmeli.
Netleştirebilmeli.
Yani sadece dünyaya dayalı, dünyaya yönelik düşüncelerle çocuğunu yönlendirmemeli.
Değil.
Çünkü hepimiz biliyoruz ki bu dünya fani, gelip geçici. Her nefis ölümü tadacak. Yani bunun ne zaman olacağı da belli değil. Onun için çocuklarımızı hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete hazırlamamız gerekiyor. Bu her ebeveynin boynunun borcudur. Her ebeveyn bu konuda hassas davranmalı, bu konuda duyarlı olmalı. Yani öncelikle dünyevi endişeleri ön plana almamalı, ahireti de göz önünde alarak kararlarını vermeli.
Çıkarmamak. Hareket etmeli. Aynen. Allah razı olsun hocam.
Sizden de.
Rabbim bu bilinci hepimize nasip eylesin.
Amin.
Siz dediniz ya hani hocam bizim zamanımızdaki bilinç daha farklıydı diye. Tabii belki değişen şartları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hayat şartları, gençlerimizin muhatap olduğu amiller o kadar çok fazla ki sosyal medya var vesaire var. O zaman biraz daha saf, daha değil mi?
Evet.
Böyle tek düze bir hayat vardı. Bu anlamda şahsiyet oluşturmak daha rahattı, daha kolaydı.
Kolaydı.
Şimdi daha belki farklı. Naçizane fikrimi söyleyeyim. Siz de bence aynı kanaattesinizdir hocam. Şimdiki gençlerde evet bazen farklı problemler olabiliyor ama sağlam durdukları zaman böyle çağı titretecek bir şeyleri var, imanları var yani. Böyle bir iradeleri var. Rabbim bunların sayısını artırsın inşallah.
Arttırsın inşallah.
Bunun için gayret edeceğiz. Evet hocam şimdi şöyle bir geçmişe dönelim.
Böyle bu okulda sonuç itibariyle mekan belki aynı değil ama yer aynı. Yaşadığınız anılardan böyle aklınıza geldiğinde tebessüm ettiğiniz, böyle de bir şey yaşamıştık ya da işte üzüldüğünüz, duygulandığınız, şöyle bir tarihin sayfalarını açalım mı? Geçmişin sayfalarını açalım mı hocam?
Yani öğretmenlik yaptığımız yıllarda tabii Turgut Hoca da, hocam da öğrencimizdi.
Evet.
Yani ben şahsım olarak öğrencilerimle birebir ilgilenirim. Onlara değer veririm. Yani bugüne kadar bir öğrenci dövmedim. Dayak atmadım. Ama sırası geldiği zaman kızdığım olmuştur. Bol bol nasihat, öğüt vermeye gayret ederim. Ben hiç unutmuyorum. İşte Adıyaman'a ilk geldim. Öğrenci sayısı bayağı fazla. Mustafa diye bir öğrencimiz vardı. Ayağında özürlüydü. Yani sıkıntı çekiyordu. Yani ben dedim ki Mustafa, ailen nasıl, maddi durumu nasıl? Dedi garibanız hocam dedi. Dedim Mustafa, sana nasıl yardımcı olabiliriz? Yani o zaman işte milli eğitime başvurduk. Ondan sonra işte değişik arkadaşlarla istişare ettik. Mustafa'ya yardımcı olduk. Şu anda Mustafa kütüphanede çalışıyor.
Maşallah.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bir öğretmen öğrencisiyle ilgilendiği zaman öğrenci kolay kolay unutmaz. Yapılan iyilikleri de, yapılan yanlışları da öğrenci bunu çok yıllar sonra da takdir ediyor.
Hatırlıyorum.
Şimdi ben ne zaman kütüphaneye gitsem Mustafa sağ olsun ayağa kalkar, hürmet eder.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Benim kitabımı dahi gidip alır, önüme kor.
Allah razı olsun.
Ben çayımı içtiğim sırada.
Çünkü siz bunu gördünüz hocam. Bunu gördüğünüz için aynı şekilde gördüğünüzü de uyguluyorsunuz. Hani bir Mustafa Hoca vardı ya.
Kelebek, Mustafa Kelebek hocam.
Mustafa Kelebek Hoca'nın size olan hali, siz aynı şekilde o hali yansıtmışsınız başka Mustafa'ya. Yani bu bir silsile şeklinde gidiyor.
Evet.
Diyorlar ya hani iyilik de yayılmacıdır, kötülük de o şekilde. Bunların tabii sayılarının artması gerekiyor. Bu şekilde bir eğitim anlayışının gelişmesi gerekiyor. Allah razı olsun.
Sizden.
Hocam şimdi tabii biraz şeyi hatırlayalım. Biraz daha bir lise yıllarına tekrar gitmiş olalım. Üniversite süreciniz oldu. O dönemlerde bugünkü gibi bir yarış atı havasında mıydı? Nasıl hazırlanıyordunuz? Ne vardı? Nasıl bir atmosfer vardı?
Biz yani sınava gireceğimiz zaman son sınıfta üniversiteyi öğrendik.
Öğrendiniz, evet.
Üniversite varmış.
Sınavı orada tanıdınız.
Evet, gitmemiz gerekiyor. Yani bizim zamanımızda branş hocaları çok azdı.
Evet.
Yani ilkokuldan hocalar geliyordu matematiğe, fiziğe, kimyaya. Yani biz doğru dürüst bir eğitim alarak gitmedik. Yani daha çok meslek derslerine yönelerek, meslek dersteki aldığımız eğitimle, yorumlarla, tevillerle üniversiteyi kazandık.
Evet.
Yani burada gençlerimize şu mesajı vermek istiyorum.
Meslek dersleri insana sınavda, üniversite sınavında sınav kazandırıyor.
Ciddi. Çok önemli.
Yani çünkü analitik düşünmeyi öğretiyor, yorumu öğretiyor, tevili öğretiyor, sorgulamayı öğretiyor.
Bu yani
Yani gençlerimizin en büyük eksiklerinden bir tanesi bu.
çok önemli bir tespit hocam bu.
Evet, bilgi var ama bu bilgiyi yorumlamada öğrencilerimizin sıkıntısı, analiz etmede sıkıntı çekiliyor.
Analiz etmede
İşte meslek dersleri bunun için birebir.
çok önemli.
Çünkü Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz. Yani bir öğrenci bir ayette anlaması gerekeni anlayamıyorsa o zaman demek ki burada bir sıkıntı var. İşte meslek dersi eğitimi bunu veriyor.
Yani bilgiyi öğrenmekten çok öğrenme tekniklerini öğrenme, değil mi hocam?
Evet.
Yani aslında meslek dersleri böyle hani buradan da meslek dersleriyle ilgili ön yargıya sahip çocuklarını İmam Hatip'e göndermeyen kardeşlerimize seslenmiş olalım. Evet kıymetli hocam, sohbetin sonuna geliyoruz. Şöyle gençlere neler tavsiye etmek istersiniz? Bununla yavaş yavaş bitirmeye çalışalım. Bir sorum daha olacak son olarak. Bundan önce bir İmam Hatip gençliğine neler söylemek istersiniz?
Özlü bir şekilde şunu söylemek isterim. Yani gençlerimiz öncelikle Allah rızasını düşünmeleri gerekiyor. Bunu öncelemeleri gerekiyor. Çünkü Allah rızası olmayan bir şeyde hayır gelmez.
Evet.
Allah rızası olduğu zaman hem sınavlarında başarılı olacaklar, hem dünya hayatlarında mutlu olacaklar, hem de ahirette olacaklar. Yani sadece dünyayı düşünmesinler.
Amen.
Yani bunu tecrübe eden biz insanlar olarak ahireti göz ardı ederek bir insanın başarılı olması, mutlu olması mümkün değil. Onun için gençlerimiz böyle bir okulda okudukları için kendilerini çok bahtiyar hissetmeleri gerekiyor. Meslek derslerine önem vermeleri gerekiyor. Yani meslek dersleri insanı sosyalleştiriyor. İnsanın hayatını anlamlandırıyor. Matematiği, fiziği, kimyayı daha insan için ne kadar önemli olduğunu anlaşılır hale getiriyor. Onun için gençlerimiz hem kültür derslerini hem de meslek derslerini önemseyerek öğrenmeleri gerektiğini tavsiye ediyorum. Çünkü hayatın anlam kazanması için maddi, manevi yönlerin beraber yürümesi gerekiyor.
Yürümesi gerek.
Aynı ölçüde gençlerimizin kendilerini yetiştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde tek taraflı olursa bunun birçok sakıncaları insan yaşadığı zaman hayatında, dünya hayatında bunu rahatlık olarak görebilecektir.
Hocam nihayetinde üstadımızsınız. Bu kadar yıl emek vermişsiniz, hizmet etmişsiniz. Bizlere neler söylemek istersiniz biz meslektaşlarınıza?
Vallahi biz hep gençlere nasihat ediyoruz, öğüt ediyoruz ama bizlerin de nasihata, öğüde ihtiyacı var.
Evet, evet, evet.
Yani ben öncelikle yeni göreve başlayan, öğretmenlik hayatına başlayan arkadaşlara, çalışmaya devam eden arkadaşlara şunu söylemek isterim. Ya önce mesleklerini sevsinler. Yani öğretmenlik kutsal bir meslek. Yani insanla uğraşıyorsun, insanı yetiştiriyorsun. Onun için bu işin çok önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor öğretmenler olarak. Şunu da ifade etmemde fayda var. Yani öğretmenler birbirine değer versinler. Değer vermeleri gerekiyor.
Evet.
Yani bu konuda toplumun öğretmenlere bakış açıları farklılaşmış. Biz öğretmenlerin de birbirimize bakış açılarının değişmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor.
İnşallah.
Yani sadece eğitim öğretimle değil, yani bir öğretmen arkadaşımızın maddi, manevi problemleri varsa okul idaresi başta olmak üzere yani arkadaşlarımızın problemleriyle ilgilenmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bir okulda başarı varsa okul idaresiyle, öğretmenine bir aile ortamı oluşturmaktan geçiyor.
Bir aile olmaktan. Aynen. Geçiyor inşallah.
Yani birbirimizi önemsememiz gerekiyor. Birbirimizin problemlerini kendi problemleri olarak görmemiz gerekiyor. Ve öğretmen arkadaşa değer vermemiz gerekiyor.
Evet. Aslında belki de çağın genel bir problemi, Müslümanların genel bir problemi bir olamamak, beraber hareket edememek, komşuluk anlamında bir bireysel yaşama maalesef öyle bir problem.
Evet, bireysel yaşama ön plana çıkıyor. Yani başkasının problemi beni ilgilendirmiyor.
Evet hocam.
Bir Müslüman düşünce sahibi bir öğretmene yakışmıyor.
Bu son derece, evet hocam.
Yani onun için problemlerimizi beraber ortak bir şekilde halledersek çok daha mutlu oluruz.
İnşallah.
Öğretmen arkadaş da mutlu olur. Eğitim öğretim hayatında daha başarılı olur ve o ortamda da başarılı bir öğrenci profili ortaya çıkar.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir muhabbet oldu, dolu dolu bir muhabbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Süremizi doldurduk. İnşallah Rabbim güzellikler nasip etsin sizlere, hayırlı bir ömür nasip etsin, sağlıklı bir ömür nasip etsin. Bu okulun da temel taşı olarak inşallah bu okulla irtibatınızı da koparmasın bu anlamda.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum bu imkanı bize verdiğiniz için.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ne demek, ne demek hocam.
İnşallah başka programlarda beraber olmak ümidiyle diyorum.
Allah razı olsun. Evet değerli dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. İnşallah bir diğer programda buluşmak ümidiyle diyelim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.